Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki şiş kolay bir örgü yapımı paylaşıyorum. Modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşan bir model arkadaşlar. Siz modelin alt kısmına lastik uygulayabilirsiniz. Ben video uzamasın diye lastiksiz yapıyorum. Şimdi 2-3 sıra düz örgü yaparak modelin kurulumuna geçelim. Modelimiz arka yüzden kuruluyor arkadaşlar. Şimdi modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi bu modelimizin ön yüzü, düz tarafı ön yüzü oluyor arkadaşlar. Şimdi arka yüzden modelimizi oluşturacağız. Siz buna lastik vesaire gibi uygulayabilirsiniz. Şimdi modelimizin ilk sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Şu iki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyoruz. Sonrasında iki ilmeği düz olarak birlikte örüyoruz. Tekrar ediyoruz. 1 2 arkadaşlar, iki ilmeğin arasından bir ilmek aldık. Bakın. Sonrasında iki ilmeği birlikte ördük. 1 2 ilmeği düz olarak, pardon, arasından bir ilmek çıkarttık. 2 ilmeği birlikte ördük. 1 2 aradaki boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Sonrasında 2 ilmeği birlikte örüyoruz. 1 2 2 ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar, bu sıramızı birlikte bitirdik. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yanındaki bir ilmeğimizi örelim. Şimdi arkadaşlar buradaki uygulayacağımız yöntem de aynı yöntem. Bir ilmek aradan çıkardık ve iki ilmeğimizi birlikte ördük. Zaten ilmekler belli ediyor kendisini. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz ve kalan iki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz ve iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Modelimiz kolay ve gösterişli bir model. Anlaşılmayacak bir yönü hiç yok. Hiç örgü bilmeyenler dahi örebilir bu modeli. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşuyor. Şimdi bu sıramızı da böylece bitirmiş oluyoruz. Evet. Modelimizin ikinci sırasında <clears throat> bitirdik arkadaşlar. Şimdi modelimizin üçüncü ve son sırasındayız. Bir ilmek örmeden aldık. Kenar ilmeğimiz. Şimdi buradaki yapacağımız işlemde arkadaşlar bu iki ilmeklerden bir tanesini örüyoruz. Bir tanesini örmeyeceğiz. Bir ilmek ördük, bir ilmek örmeden aldık. Bir ilmek örüyoruz, bir ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yani öndeki ilmeği, birinci ilmeğimizi örüyoruz, ikinci ilmeği örmeden alıyoruz ve ön düz örerek ilk ilmeği örüyoruz, ikinci ilmeği örmüyoruz.
Kalan ilmekleri ördük. Evet arkadaşlar. Modelimizin ilk kurulumunu yaptık. Bundan sonraki aşamamız 4 sıra arkadaşlar. 2 ters 2 düz olmak üzere normal bir şekilde örgümüzü öreceğiz ve ondan sonrasında tekrar kurulum yapacağız. Yani ilk modelimizi kurduk. Şimdi ikinci modelimiz için hazırlık yapıyoruz. 4 sıra öreceğiz. İkinci model kurulumunu ondan sonra gerçekleştireceğiz. 4 sıramızda bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak. Evet, modelimizi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben o 3 sırayı da tamamlayıp geliyorum. Evet, modelimizin sırasını tamamladım. Şimdi modelimizin biz ön yüzündeyiz. Arka yüzüne geçerek modeli tekrar kuracağız. Modelimizi her zaman ters tarafından kurulmaya başlıyor arkadaşlar. Aradaki boşluktan bir ilmek alıyorum. Sonrasında iki ilmeği birlikte örüyorum. Arasındaki boşluktan bir ilmek aldım. Sonrasında iki ilmeği birlikte ördüm. Aradaki boşluktan bir ilmek aldım. Sonrasında iki ilmek ördüm. Aradaki boşluktan bir ilmek aldık ve iki ilmeği birlikte ördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu sıramızı bitirip geliyorum. Evet, modelimizin arka sıradan oluşturduk. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar.
Bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Aradaki boşluktan bir ilmek aldık. İki ilmeği birlikte ördük. Aradaki boşluktan bir ilmek aldık. İki ilmek birlikte ördük. Gördüğünüz gibi. Aradaki boşluktan bir ilmek alıyoruz. İki ilmeği de birlikte örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğiz. Bu sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyoruz ve son sırasındayız. Burada ilk şu iki ilmeğin ilk ilmeğini örüyoruz. Diğer ilmeği örmüyoruz. İlk ilmeği ördük. Diğer ilmeği örmeyeceğiz. İlk ilmeğimizi örüyoruz. İkinci ilmeğimizi örmüyoruz. İlk ilmeğimizi ördük arkadaşlar. İkinci ilmeğimizi örmüyoruz. İlk ilmeğimizi ördük. Pardon. İkinci ilmeği örmedik. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. İlk ilmeği öreceğiz. İkinci ilmeği örmeyeceğiz. Evet. Bu sırayı da böylece bitirmiş oluyoruz. Modelimizin 3 sıradan oluştuğu için 3 sırasını tamamladık. Bundan sonrası arkadaşlar bir düz, bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters yapıp modeli tekrar uyguluyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ben modeli büyük bir parçada da yapmıştım. Onu da göstereyim. Evet, modelimizin biraz büyük hali bu arkadaşlar. Çok güzel bir model. Umarım beğenirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Gördüğünüz gibi her açıdan çok güzel duruyor. Harika bir model. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir ve detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, beni yorumlarınızla, beğenilerinizle desteklemeyi unutmayın lütfen. Tekrar daha güzel, daha farklı örgülerle görüşünceye kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.